Değerli arkadaşlar, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni bir ilan hakkında sizlere bilgi aktarmış olacağım. İçişleri Bakanlığı'na bağlı Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın yayınlamış olduğu farklı dallarda kadrolar açılmış oldu. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Başvuru nereden yapılacak? Kimler başvurabilecek? Bunların hepsini size aktarmış olacağım. Lütfen sizler de diğer tüm atamalardan ve ilanlardan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, öncelikle ben bu linki açıklama kısmına bıraktım. Buradan rahat bir şekilde bu sayfaya ulaşım sağlamış olacaksınız arkadaşlar. Başvuru şartları hakkında bilgi verecek olursak da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve erkek olmak gerekiyor. En az lise mezunu olmak lazım. 2022 yılının Ocak ayının ilk günü itibariyle 27 yaşını bitirmemiş olmanız gerekiyor. Askerlik görevini yükümlü erbaş er veya sözleşmeli erbaş er yapmış veya yapıyor olmanız gerekiyor. Askerlik hizmetini yapmış olan adaylar için de başvuru tarihinin ilk günü itibariyle terhisi üzerinden 5 yıldan fazla süre geçmemiş olması gerektiğini vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Bunun dışında sözleşmeli erbaş ve erlerden başvuru tarihleri içerisinde en az 3 yıl görev yapmış ve müteakip sözleşme süreleri içinde olanlar için de 29 yaşını bitirmemiş olması gerektiğini yine belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bunun dışında uygulanacak sınavlar hakkında sizlere bilgi verecek olursak da toplamda 5 aşamada geçmiş olacaksınız. İlk başta genel kültür ve mesleki bilgi yazılı sınav gerçekleşmiş olacak. Daha sonra ön sağlık muayene, fiziki kabiliyet ve değerlendirme testi, uygulamalı mesleki bilgi sınavı ve mülakat sınavına girmiş olacaksınız bilginize. Peki hangi dallarda alım olacak? Öncelikle ikmal sınıfından alınmış olacaktır. Meslek lisesi okulların aşçılık bölümünden mezun olmanız veyahut da meslek lisesinin aşçı, aşçılık mutfak bölümünden mezun olmanız gerektiğini vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Bunun dışında kurbağa adam alınacak. Askerlik hizmetini Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda kurbağa adam sınıf branş ihtisasında yapmış veya yapıyor olmanız gerekiyor. Şoförde ise yeni tip sürücü belgelerinde D sınıfı ehliyetine bulunup askeri hizmetini yapmış veya yapıyor olmanız gerekiyor bilginize arkadaşlar. Bunun dışında elektrikçi alımı yapılacaktır. Yine askerlik hizmetini Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda veya Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda yüzer unsurlarından elektrikçi sınıfında yapmış veya yapıyor olmanız gerekiyor. Muhafız alımı yapılacaktır. Bu kez de askeri hizmetini Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda veya Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda muhafız ya da deniz piyade sınıf ihtisasında yapmış veya yapıyor olmanız gerektiğini vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Evet, ilanın detayları bu şekilde. Geriye kalan tüm kısımları benim açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden rahat bir şekilde ulaşım sağlayacaksınız. Lütfen diğer tüm atamalardan ve ilanlardan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.